Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. İFTARDAN sonra gezme vlogu.
<laughs>
Bir de arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Bugün motoru ben süreceğim. Görkem benim arkamda oturacak.
Hadi lan öyle bir şey yok. <laughs>
Ya düşünsene bir anda öyle bir şey yapıp gerçekten o videoda öyle yapıyoruz. Çok güzel olmaz mıydı?
Öyle bir şey yaparsak before after yaparım.
Vallahi tamam.
Yani seni süreceğin zaman bu videodan kayıt alırım.
Ama arkadaşlar yapabildiğim bir şey var. Motoru çalıştırabiliyorum.
Oo. Çalıştır bakayım.
Bakın hem de tekte. Hop hop. <laughs>
<laughs> Hadi gel.
Çantayı bana vermediniz beyefendi.
Buyurun.
Yeni bir maceraya hazır mısınız?
Paylaşacağım bunu.
Paylaşacak mısın? Tamam.
Hadi. Bin.
En güzel motor benim motorum.
Evet.
En güzel koca benim kocam. En güzel koca benim kocam. Tamam mı?
Tamam.
En güzel koca benim kocam. Utandın mı?
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar biz 2 ay sonra evleniyoruz. Utandın mı?
Evet, tamam.
Tamam, artık utanmana gerek yok. Of gene mi kurumuş?
Benzine bak.
Oo, fullemişsin.
Yok lan, 400 liralık aldım.
He.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim. Hesabında 200 lira var, nasıl 400 liralık benzin alıyorsun?
Onu aldıktan sonra 200 lira kaldı. Ayfer 60'la gidiyorum zaten.
Ama makyajım bozuldu ya.
He, makyajım mı bozuldu?
Daha önemli bir şey yok bundan başka. Makyajım bozuldu.
Tamam, pardon o zaman. O zaman E5 ile 20 ile gideyim, makyajım bozulmasın.
Tamam tamam olur, anlaştık. Böyle sağdan sağdan gidebilirsin.
Bak arkamdaki selektör atıyor.
Haklısın. Şimdi inerse Durdur motoru.
<laughs> Tamam şaka.
Motoru durdur.
Şaka yaptım. Şaka tamam.
Yoksa atlayıp adamın arabasının üstüne atlardın he.
Oo tamam sakin ol tamam. Ay.
Abi böyle yol ver. Ya makyajım bozuldu. Korktum. Zıplayacağım zannettim.
Böyle yavaş iyi mi?
Hayır benim makyajım bozuldu. Çok.
<laughs>
Çok.
Çarpı.
Çok. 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 Diğer tanıyor, diğer karıcığım, sultanım, evimin reisi, kalbimin köşesi.
Hadi carçurt yapalım.
Çok, çok. Çok, çok. Yırt onu, yırt, yırt. Cart, curt. Cart, curt. Ya ama benim makyajım aktı ya. Ya o kadar özenle makyaj yapıyorum.
Akıyor. Hep akıttın ya. Şikayetçiyim.
Neyden?
Komiser bey.
Neyden şikayetçisin?
Makyajımı akıttığın için şikayetçiyim.
Kime?
Komiserden.
Hangi?
Komisere şikayet.
Nerede komiser? Hani söyle.
Ararım seni.
Ne diyeceksin?
Hocam benim makyajıma önem vermiyor. Motoru hızlı sürüyor.
He.
Hem motoru hızlı sürüyor. Bak ceza yersin. Hem de benim makyajımı akıtıyor.
Allah Allah. Bunun kanıtı var mı?
Var, makyajımın resmini atarım.
Allah Allah. Oğlum bir de kamera kaydı da var lan.
<laughs> Evet doğru.
<laughs> Kendi kendime ele verdim.
<laughs> Salak. Çok falan geldi. Çok güzelmiş. Paraları bol bol. Evet, makyajım akıyor. Sabah gördün değil mi?
Sevin yavrum burada.
Bak şimdi sana hemen göstereyim makyajımın aktığını. Bak.
Ay.
Gördün mü?
Kamerayı da göster.
<gasps> Bakın arkadaşlar, bu makyajımı akıtıyor benim her seferinde.
Hii. Kameraya elini göster.
Elim çıktı. Bakın.
Hii. Ana çok az bir şey.
Bunu çıkarmam gerekiyor. Neyse çıktı zaten, bir şey olmaz.
Dur şu ileri bakayım, ileride var mı ya?
Buraya koy işte.
Hem bu motor çıkamaz hem de şu araba çıkamaz.
Nerede oturuyorsun? Nereye koyacaksın ki başka?
Bir bakayım.
Motora binmenin zorlukları, bak saçım dolanıp dolanıp olmuş.
Kaskını al yavrum.
Kaskım yok benim.
Ben sana söyledim kaskını al diye.
Bana kask almadın sen.
Ajitasyon yapma, yalan konuşma. Senin kaskın var.
Hayır almadım.
Sırf yürüyorsun diye kaskını almadın.
Evet almadım, taşımadım.
Normalde kaskın var.
Ben Barbie'li kask istiyorum.
Neyli kask istiyorsun?
Barbie'li. Benim bir tane şey var. Benim Barbie'm yok. Herkesin Barbie'si var. Benim de eşeğim var. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Sadece güzel prensesim istedi diye video çekiyoruz.
Öpecektim ya.
Sadece güzel prensesim istedi diye video çektik.
Aa, kapı. Belki paylaşırız. Güzel çıktıysam eğer.
Paylaşacağız zaten.
<laughs>
Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi sen kapat.
Görüşürüz. Nereden kapanıyor?
Hayır şöyle. Zil kapat.
Görüşürüz.